Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimizdeyiz ve ana menüden bir tane hazır şablon açtım. Hazır sahne açtım arkadaşlar. Kullanım özelliklerini görelim klavye üzerinden. Şimdi kullanım özellikleri önemli biliyorsunuz. Mouse'la mouse'un sağ tuşuna bastığımda aynı kafamı hareket ettirir gibi yukarı, aşağı, sağa, sola bakabilirim bu şekilde. Şu an sadece mouse'un sağ tuşuna basarak kullanıyorum arkadaşlar. Burada zaten kayıtlı ekran almak için bir sağa sola bakmanız gerekiyor. Mesela burada doldurmuşlar sahneyi görüyorsunuz. Çizim yapılmış, belli bir çizim yapılmış. Siz de bu şekilde bakabilirsiniz. Klavyeden W, A, S, D tuşlarıyla W ile ileri, A ile sola, D ile sağa, S ile geriye doğru gidebilirim arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde hareket edebilirim gördüğünüz gibi. Şu an aslında çalışma ekranındayım. Çalışma sahnesindeyim. Render kısmında değilim. Render kısmına geçmek için şuradaki fotoğraf simgesinden bir tane fotoğraf çekmem yeterli. Buraya basıyorum. Gördüğünüz gibi burada bu kısmın efektli halini görebiliriz. Bir kere ekrana bastığımda görüyorsunuz ön izleme yapıyor ve bana render çıktısının böyle olacağını gösteriyor. Tekrar dönmek için oluştur simgesine basıyorum sağ alttan. Tekrar W ile ileri, aynı zamanda mouse'un sağ tuşunu kullanarak da dönüyorum. Bakın hem D'ye basıyorum. D'ye basarken de mouse'un sağ tuşuyla dönüş yapıyorum. Orbit yapıyorum yani. Orbit anlamına geliyor bu şekilde. Ve mouse'un orbit tuşuyla da yanal sağa sola e, yumuşak hareketler yapabilirim. Bakın bu şekilde. Mesela geldim şöyle uzak köşeye, yakın köşeye bu şekilde mouse'un orta tuşuna basarak kaydırmayı yapabiliyorum ve hızlı bir şekilde e, soft hareketler yapıyorum. Yani yumuşak hareketler yapıyorum. Animasyon sırasında yumuşak hareketler önemlidir arkadaşlar. E harfine bastığımda aşağı doğru, Q harfine bastığım zaman yukarı doğru gidiyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir işlem. Hızlı bir şekilde eğer gitmek isterseniz de W ile Shift tuşuna şu an basılı tutuyorum. Shift tuşuna bastığımda hızlı gidiyor görüyorsunuz. Eğer Space'e basarsam daha da yavaş gider. Tam tersi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da normal kendi hızı. Space'e bastım, yavaşladı. Shift'e bastım, hızlandı. Şu an kendi hızında. Space'e bastım, yavaşladı gördüğünüz gibi. Bunları kendiniz animasyonda ve diğer fotoğraf karelerinde kullanabilirsiniz.